Bakalım YouTube linkte neler var. Kekv karışık deneme derler. Gel bakalım dostum. Ah sarılar vah sarışınlar.
Ogi ile ben oradan içeri bir gireyim de krallar gibi görün.
Ananı sikeyim. <laughs> Ronaldo. Allah Allah.
Efe de yapıyor ha arada. Efe öyle
Patron dedi.
Bakacağım.
Tamam.
Emir ver ona.
Alo.
Tay Tekin.
Efendim.
Ben J. Jordan King.
Merhaba.
Sikerim ne?
Bir daha, bir daha
De.
Efendim?
seni kız kardeşimin yanında görürsem, olduğunu duyarsam, anneni
Yuh.
Evet.
sikerim.
Aferin lan.
Aferin.
Kolay gelsin diliyorum.
Aferin. Kırmızı arabam bindir lan. Gay miyiz amına koyayım? Bir gün kırmızı araba binersen beni siksinler.
O kadar diyorsun ha?
Ne var amına koyayım? Lan! Öyle değil oğlum. Bunu öylesine almıştık. Lan oğlum.
Neredesin güzelim söyle Dilara, gazel düştü dağlara Dilara, ayaz çöktü bağlara Dilara.
Ben beğendim. Eline koluna sağlık Göko'cum. Ama şu yalan işini azalt yani, haberin olsun.
Uh.
Do,
Yeah.